Sevgili dostlarımız, sizlere iletmek isteriz ki artık o vaat edilen ve hep beklediğiniz güzel günler çok yakın ve artık daha çok sevgi ve şefkat içinde olunması gereken zamanlardasınız. Lütfen bu mesajımızı her gün dinleyin ve niyetlerinizi tekrarlayın. Bizler, ışığa ve sevgiye ait varlıklar olarak bu gezegenin ve insanlığın geleceği için ışığımızı sevgi ile, şefkat ile yaymaya niyet ediyoruz. Bizler, içinde bulunduğumuz bu anda, bu boyutta ve tüm zamanlarda, tüm boyutlarda sevginin ve ışığın yayılmasına niyet ediyoruz. Sevginin ve ışığın gücü ile tüm zamanlar ve tüm boyutlarda parlayacak olan sevgi ve ışık tohumlarını atmaya niyet ediyoruz. Bizler bu ışığın sevgi ile çoğalmasına ve yayılmasına, tüm zaman ve boyutlarda tüm varlıkların yüreklerinin aydınlanarak yumuşamasına ve parlamasına niyet ediyoruz. Bizler varlığımızın tüm varlıklara ışık olmasına, sevgiyle parlamasına niyet ediyoruz. Bizler var olmanın tüm sorumluluğu ile ışığımızı ve sevgimizi şefkatle tüm canlı ve cansız varlıklara her boyut ve zamanda sınırsızca ve yargısızca yaymaya niyet ediyoruz. Bizler ışığa ve sevgiye ait varlıklarız ve var olmanın sonsuz şükürleri ile ışığın ve sevginin hizmetindeyiz. Şükürler olsun. Sevgiyle Başmelek Mikail, Başmelek Gabriel, Başmelek Rafael.